Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce bir tane video çektik bu, ııı, şeylerle alakalı. Sallama bacağımı. Eee, <laughs> bu testlerle alakalı bir tane video çektik.
<chuckles> Benim adetim de ondan aşkım.
Şimdi ikincisini çekeceğiz. Bir de bunun üçüncüsünü çekeceğiz. Hangi sıralamayla gelir bilmiyorum. Ne kadar kıskançsın testi çözeceğiz. Ee, birlikte cevaplayacağız. Sen de selam ver, konuş.
Merhaba arkadaşlar. Evet, eee, karımdan artık zaman kaldı bana da. İlk o şey yapacak, seçecek. Ben de yorumlayacağım. Sonra ben seçeceğim, sen yorumlayacaksın. Doğru mudur?
Tamam, olur, fark etmez.
O zaman başlayalım. Sen söyle istersen ben tıklayayım.
Şimdi yok, tıklarım ben, bir şey olmaz.
Buyur.
Şimdi, e, iki seçenek arasından birini seçeceğiz, değil mi? Öyle mi olacak?
Evet.
Birini tercih etmek mi zorundayız?
Aynen.
Eski sevgilisiyle mesajlaşabilir. Ee, sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. Şimdi bunların ikisi de normalde olmaz.
Bence de.
İkisi de olmaz.
Haklısın. <chuckles>
Ama birini mi, birini seçmek zorundaysa mesajlaşmasın.
Birini seçmek zorundasın.
O daha kötü. En azından arkadaş kalsın. Ne diyeyim? Eskiden hoşlanan biriyle arkadaş mı kalsın? Sevgilin yakın kız erkek arkadaşının evinde mi kalsın? Şimdi buna masum bakacağım. Ee, yakın bir kız arkadaşı, normal bir, e, rahatsız olmadığım biri olarak düşüneceğim. Ee, en böyle uygun şartları düşünüyorum. Kalacak yeri kalmamış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Ee, düzgün bir şekilde evinde kalabilir mi seçeyim? Ya da eskiden ondan hoşlanan biriyle arkadaş mı kalsın? Arkadaş kalsın ya. Çok görüşmez etmez. Güya arkadaşız gibi olur hani. Böyle sık görüşen arkadaş gibi değil. Ben bunu seçeceğim yine. Ama çok zorlayıcı.
Ben sonra testi yapacağım için şey yorum yapmıyorum. Çünkü şey karışmasın diye.
Tamam.
Hani ondan dolayı seni bekliyorum tatlım.
Sevgilimin arkadaşı ona masaj yapabilir. Şimdi masaj dediğin yerde bir duracaksın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Masaj masaj değildir. Onun altındaki anlam her zaman farklıdır bence. O iş değişir. Masaj falan yapmasın kimse kimseye.
Şöyle yapsak daha rahat olur mu? Evet, biraz daha iyi.
Tamam. Kimse kimseye masaj yapmasın. Niyetler bozulmasın. Arkadaş kalsınlar. <laughs>
Ayranımız dökülmesin. <chuckles>
Çok zor ama. Sevgilim eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı eşyaları kullanabilir. Şimdi o eşyayı niye kullandığına göre değişebilir. Hani önemsemediği için de kullanıyor olabilir. Hani hatırlatıyor da olabilir. Bu da birazcık zor geldi. Ama yine de kullanılmasın ya eski eşyalar. Arkadaş kalsın. <laughs> Benim en sona kadar bu gidecek gibi.
<chuckles>
Sevgilim yakın arkadaşıyla birlikte tatile gidebilir. Tatile de gitmesin ya. Yok. Arkadaş kalsın diyorum ben. Tatil matil bozar.
Sevgilimin takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. Ederim de yani bu seçim ne alaka?
Evet, o bu seçim biraz saçma olmuş ama bence, yani, soldaki daha mantıklı gibi geliyor bana.
Soldaki mi? Ederim ki. Ama düzenli olarak etmem ya.
Ya ya, düzen
Şu an o aşamayı geçtik bence de sevgilim dediği için ben, hani, bunu seçerim. Hani, sevgiliyken ediyordum falan diye şey yaparım. Şu an çok değil de tam bunu seçtim ya. Sevgilinin yakın kız erkek arkadaşı uzun yolculuğa çıkabilir. Ne için çıktığına bağlı yani. Eee, bir işle alakalı mı çıkıyor, başka bir şeyle mi alakalı çıkıyor?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben konuyu hep işe vuruyorum ama.
Sen şu an düşünürken, tamam mı? Ben içimden iş seyahatiyle mi ilgili filan diye düşünüyordum, tamam mı?
Hı hı.
Sen onu söyledin. Ben içimden düşünüyorum. <clears throat> Çünkü yorumlayacağım ya arkadaşlar ben de.
Yani
Ondan dolayı yorum yapmak istemiyorum. Etkilemek istemiyorum ondan dolayı.
Ben biraz masumca düşünüyorum. O şekil o şekildeyse uzun yolculuğa çıkabilir yani.
Aynısını ben de düşünmüştüm yani. Ki organizasyonda başka firmada çalışırken Evet, evet.
İşte, belki senin eski işini filan da düşünerek onlardan dolayı şey yapıyorum. Ben yaptığın şeyler olduğu için ben bu şekilde düşünerek onaylıyorum. Hemcinsim, eee, sevgilimin yüzüne saçına dokunabilir. Ya, bu sorular biraz şey, tamam mı? Eee, alt hayır çocuksu değil, alttaki sebebe bağlı.
Çocuksu.
Şimdi atıyorum yüzünde bir şey var, aşağıda bir şey var deyip şöyle sakince aldı mı yoksa daha bir şey mi, böyle, istekli mi dokundu, tamam mı?
Ya <clears throat>
Yani olay değişik.
Evet. Ya, bir de şöyle bir şey var ama, hani, hemcinsim dediği, yani, büyük de olabilir mesela.
Altta yatan anlama bağlı. Ya, burada onu kastetmiyor canım. <chuckles> Fotoğrafa bakar mısın? Onu mu kastediyor? Ama, eee, uzun yolculuğa çıksın o zaman ya. Dokunsun mu? Nasıl dokunduğuna bağlı.
<chuckles>
Ama yolculuk biraz daha masum geldi. Sevgiline kız erkek "Çok güzel kokuyorsun." diyerek iltifat etti. Ya, bu biraz kadın erkek olarak değişiyor bence. Bir kadına "Çok güzel kokuyorsun." demekle bir erkeğe "Çok güzel kokuyorsun." demek bence aynı şey değil. Sence?
Ben yorumlayayım mı bunu yoksa
Yok, yorumlama. Ya, bence bir erkek bir kadına "Çok güzel kokuyorsun." diyorsa altında bir tık daha farklı bir anlam va olabilir. Ama bir kadın bir erkeğe normal "Çok güzel kokuyorsun, a, kokun güzelmiş." dediğinde öyle çok şey düşünmez onu genelde, hani. O anlık hoşuna gitmiştir koku, demiştir, hani, çok fazla şey değildir. O yüzden söyleyebilir bunu.
Sevgilin kazanan.
Yani Ne oldu şimdi? En çok bundan en az bunu mu şey yaptın? En az kıskanacağım şey bu.
Evet, en az kıskanacağım şey buymuş.
Evet.
Evet, şimdi sıra bende.
Değişik bir şey oldu ya. Ama sorular böyle şey olabilir. Eee, nasıl yorumladığına bağlı olarak biraz değişiyor bence. Keşke farklı şeyler çıksaydı.
O mu, bu mu?
Hıh.
Şimdi ben de ben yorumlayacağım aşkım.
Evet, sana ama zor geldi. Burada seçim zor bence. Hadi bakalım.
Evet, eski sevgiliye mesaj atabilir. Ya, ben mesajlaşmasını istemem. Bu bir. İkincisi, eee, şu s- bu da çok kötü bir şey. Yani bir erkeğin, yani erkek olarak düşündüğümde, tamam mı? Genelde erkekler, yani kültür açısından Türkiye'de bizim kültürleşmemiz biraz daha farklı olduğu için, eee, kültürlü olan biş- biri iltifat etse sıkıntı değil ama kültürsüz biri iltifat ettiğinde farklı bir yere gelebilir arkadaşlar.
<laughs> Kimin ettiğine göre değişir mi diyorsun yani?
Kimin ettiğine göre değişir yani.
Hımm.
Anladın mı? Biri şey, sadece nezaketen söyler, biri de farklı amaçlı söyler yani aşkım.
Hımm, evet.
Ama yani mesajlaşması yerine bunu tercih ederim şimdilik.
Bence de. Mesajlaşmak sıkıntı bence.
Eski sevgilimin sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı eşyaları kullanabilir. Sevgilisiyle, kız arkadaşıyla güzel kokuyorsun diye iltifat etti. A! Ben yanlış yaptım.
Yanlış seçtin, evet.
Evet. Ben sadece şey, eee, yanlışlıkla tıkladım. Arkadaşlar özür dilerim.
Yapacak bir şey yok. <chuckles>
Normalde hayatta ben bunu kabul etmem. Eee, <clears throat> hani, yok hediyelik eşyaymış, yok bilmem neymiş. Anlamlaştırıp bağdaştırdığı bir şey yani, anladın mı? Zaten burada da soruyor yani.
Evet, başkasının hediye ettiği bir şey filan mesela.
Başkasının hediye ettiği bir şeyi ben, hani, eski sevgilisinden hediyeyi kullanmasını hiçbir zaman istemem.
Evet, istenmez bence de.
Eee, hemcinsin sevgilisinin yüzüne, saçına dokunabilir.
<chuckles>
Ya şöyle, hani, bir şey vardır, almak için filan dokunur, aynı dediği gibi.
Aynı benimki gibi.
O zaman sıkıntı yok ama farklı bir şeyle dokunuyorsa, eee, dokunmasına göre değişir ama ben bunu istemediğim için, yanlışlıkla dokunduğum için bunu seçiyorum arkadaşlar.
Hıh.
Kusura bakmayın. Hımm. Ya, ben kalmasını istemem. Kesinlikle istemem. Sevgilinin yakın kız veya erkek arkadaşı ya kız arkadaşıyla kalabilir ama sen erkekle kalacağın için, eee, ondan dolayı istemem kesinlikle arkadaşlar.
Onu benim için şey yapıyor, benim için erkeği diyor. Niye? Ben yakın bir erkek arkadaşımın evinde kalamaz mıyım yani? Bana güvenmiyor musun?
Ben "Ateşle barut yan yana durmaz." diye bir atasözümüz vardır aşkım.
Hayır canım, o kadar da değil yani.
Ama şimdi şöyle bir şey bak, sen de aynısını yorumladın, tamam mı bebeğim?
Tamam ama yakın bir erkek arkadaşım yani.
E, tamam, benim de yakın bir kız arkadaşım vardı. Kalmamı istemedin mesela. Başka bir şey seçtin. Haksız mıyım?
Hayır, onu seçtim ben.
Hayır, seçmedin.
Kalabilirsin dedim.
Kalamazsın dedin.
Öyle mi dedim?
Evet.
Neyse.
Yani o zaman bunu seçiyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Yani kendin de aynısını seçtin bir tanem.
Tamam, hatırlamıyorum.
Bana da yani seçimlerime karışıyorsun. Sevgilimin eskiden bana hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir.
Eskiden benden hoşlanan ya da benim hoşlandığım. Ben mikrofona çok mu uzak kaldım ya? İnşallah sesim geliyordur.
İnşallah geliyordur. Ya, bence yüzüne dokunmaktansa arkadaş kalmayı, ben de kontrolümün altında olmayı tercih ederim.
Hımm.
Sevgilimin evet, en kritik soru. Sevgilimin ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir.
<chuckles>
Sevgilinin yakın Ya, yolculuğa çıkmasın. <chuckles> Gerek yok.
<laughs> Yolun sonu kötü mü biter?
Eee, sen benim yanımdayken arkadaş kalabilirsin kontrol altında.
<laughs> Kontrol altında.
Sevgilim yakın arkadaşıyla tatile gidebilir.
Tatile mi gideyim, arkadaş mı kalayım?
Tatile gitme, arkadaş kal aşkım sen. <chuckles>
<laughs> O! Masaj sorusu geldi.
Masaj ya, benim karımın birine dokunmasını istemem zaten.
<laughs>
Yani sev başka sevgilisinin veya başka bir erkeğin. Ondan dolayı ben yine arkadaş sevgilinin arkadaş kalmasını tercih ediyorum.
<chuckles> <laughs>
<chuckles> Biraz hızlı geçiyorum sanki ama.
Tamam, olsun.
Sevgilimin takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim. Evet, ben bunu şeyken yapıyordum, sevgiliyken yapıyordum, bakıyordum da şimdi yapmıyorum.
Şimdi yapıyor musun? Ben bile kendi takip ettiklerimi etme ve nedenleri falan geçenlerde girdim, kontrol ettim de saçma sapan ediyorlarmış ya. Çıkardım hepsini, bayağı düşürdüm.
Ş şimdi kontrol etmiyorum. Ya, zaten, hani, şey, o ilk aylardaydı, ilk seneydi filandı arkadaşlar. Belli bir yerden sonra zaten her şey değişiyor.
Salıyorsun mu? <chuckles> Güvendiğin için artık şey yapıyorsun, evet.
Salmıyorsun, yani güvendiğin için. Ondan dolayı ben yine
Yani o ihtimaller çıkıyor artık gibi bir şey.
arkadaş kalmayı seçiyorum.
Bende neydi en sonuna kalan?
Imm, sende şeydi, o ilk bende soru çıkan vardı ya.
Hatırlamadım bak şimdi. Hımm, neyse.
Evet, bu şekilde.
Evet, bu en masum gibi bir şey aslında.
Evet, yani hiç olmazsa kontrol altında bence yani.
Hani z zamanında olmuş bitmiş hafif bir şey. Arkadaş kalınabilir. Zaten burada arkadaşlık şey değil yani sürekli görüşmek, konuşmak anlamında değil. Normal insani bir şekilde kalmak gibi bir şey.
Aynen, aynen. Yani ona katılıyorum. Masumca bir şey.
Gene en masumu o kalıyor gibi.
<clears throat>
Arkadaşlar güzeldi bence.
Çok kritik.
Bir tane saçma soru vardı, işte o takip etme şeyi falan.
Evet, evet.
Ama onun dışında güzeldi.
Ya, gerisi güzeldi bence, mantıklıydı.
Evet.
Eee
Aynen. Öyle tatlış bir şey olsun istedik arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
Umarım siz de beğenirsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Beni de unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edin.
<chuckles>
YouTube kanalımı da takip takip edin.
Evet, onun da oyun kanalı var. Ben yine aşağıya bırakırım. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Baybay.
Baybay.